İyi akşamlar.
Oğlan dizisi hayırlı olsun diyelim. Çarpıcı hikayesiyle, müthiş kadrosuyla ve birçok konuk oyuncusuyla hayırlı olsun. Dijital platformda yerini alacak. İlk önce kadınlarımızla başlayalım. En çok merak ettiğimizde Hadise ve oyunculuğu, neler söylemek istersiniz?
<chuckles> Valla ben çok mutluyum. Yani benim için ilk tecrübe. Çok çalıştık. Çok çok güzel enerjiyle girdik biz sete. Yanımda zaten Şampiyonlar Ligi oyuncular var. O yüzden benim işim hakikaten kolaylaştı sette. Onlardan çok şey öğrendim. Ben çok mutluyum. Umarım herkes sever. Çok keyifli bir şey izleyecekler. Bundan emin olabilir seyirciler.
Süper.
Hayırlı olsun diyelim size.
Seda Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Valla ben bugünlere geldiğimize inanamıyorum. Yani ay canım benim.
Biz de öyle.
Zaten biz Hadise'yle çok iyi arkadaş olduğumuz için, dost olduğumuz için, aman nazar değmesin.
Amin.
Yani öyle bir kaynaşma sorunu yaşamadık hiç sette. Bence bu da bize yansıdı hikayede. İzlemedim ama öyle hissettim çekerken. Hadise gerçekten yani beni çok şaşırttı açıkçası. Ben öyle hissediyorum. Çünkü onun sanatçılığının içinde her şeyden çok var ve çok donanımlı ve yani tamamen kendisini verdi, deli gibi çalıştı. Bizden daha çok çalıştı çünkü aynı zamanda konserleri vardı. Konserlerini verdi, sabahleyin sete geldi, inanılmaz disiplinliydi ve güzel bir kadın hikayesi anlattık. Farklı bir hikaye anlattık. Kadın izleyicilerin ben çok seveceğine inanıyorum açıkçası işimizi. Takdiri izleyiciye bırakıyorum. Çok heyecanlıyız. Bilmiyorum, izlemek için can atıyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Serhat Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Kadınlarımızın hikayesinde biz de onlara eşlik ettik. Böyle, gerçekten çok güzel çalıştık, çok mutlu çalıştık, huzurlu çalıştık. Zaten Seda ve Şükrü yıllardır bu sektörün içindeler ve gerçekten çok başarıyla mesleklerini icra ediyorlar. Bu meslekte Hadise ilk deneyimi yeniydi.
Evet.
Seyircimizin şu an kafasındaki soru işaretleri bizlerde de oldu ama sadece şu kadarını söyleyeyim. Bir insan bir noktadaysa ve uzun zamandır o noktadaysa gerçekten boşuna değilmiş. Müthiş profesyonel, müthiş disiplin ve inanılmaz duygusu var sezgisel olarak. Onunla oynamak çok keyifliydi. Onu ayrıca söylemek istiyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Şükrü Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir set ortamı vardı?
Ya set ortamı çok tatlıydı. Zaten senaryomuz o kadar güzel bir senaryo ki yani hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Şenol Hoca keza onların ekibi. Yani biz çok sete geliyor gibi değildik açıkçası. Gidelim iki yüzümüz gülsün.
Milleti de güldürelim bir yandan. Dediğimiz böyle enteresan bir etkinlik oldu yani esas olan seti bizim için. Hadiseye gelirsek, Hadise, ya Seda aşağıdaki röportajımızda çok tatlı bir şey söyledi. Starlık paketi diye bir şey söyledi. Yani Hadise çok kabiliyetli, çok yetenekli ve yani o starlık paketinin içerisinde olan çok özel bir algısı var. O yüzden yani senin yapamayacağın hiçbir şey yok. Ben bunu aşağıda söyledim, tekrar bunu söylüyorum. O yüzden yani Hadise de muhteşemdi. Yani biz çok tatlı bir iş yaptık. Yani izlerken hepiniz böyle şey, hani kendinizden çok şey bulacağınız ama hani o travmatik kendinize dair, geçmişinize dair bulduğunuz şeyleri koyup bir yerden yapın.
Ve
Mutlu ayrılacağınız bir iş oldu aslında.
Merhaba.
Ben evet. Konuk oyuncular gelmeden de şeyi de soralım.
Şeyde gelmeden iki sorumuz vardı, evet.
çek onu, ben çekmiyorum.
Tamam.
Nereye gidelim?
İki sorumuz daha hanıma.
Alalım kadro.
Birincisi
Hadise Hanım, fragmandan sonra görüntüler çok konuşuldu. Bir de TikTok'ta da bir yasak geldi.
Siz de şöyle yan tarafa alalım.
Bununla ilgili de neler söyleyeceksiniz?
Gürgen Bey, siz de şöyle alalım.
Bununla ilgili ne söyleyeceğiz? Yani zaten açıklamamız bence her şeyi söylüyor.
Sağlı sollu dağılsak 10 numara olur ya.
Yani böyle yasaklar olmamalı.
Aynen.
Sonuçta aşk, sevişmek, sarılmak bunlar güzel şeyler bence. Hepimizin yaşadığı şeyler. O yüzden ben zaten bu konuda hep bir savaş verdiğim için şaşırmadım açıkçası. Ama bu savaşım demek ki devam edecek. Biz hepimiz çok güzel bir iş yaptık. Hepimiz arkasında duruyoruz. Ve burada gördüğünüz herkes de aynı şeyleri düşünüyor bence. Bunlar gereksiz ve saçma yasaklar. Bence yasaklar başka şeylere gelmeli bu ülkede. Aşka ve sevgiye ve sevişmeye değil.
şeyde sormak istiyoruz Hadise Hanım. Yönetmenimizi burada göremedik. Şenol Hoca'yı. Şenol Hoca'yla çalışmak nasıl bir duygu? Kendisi İnci Taneleri'nin yönetmeni, çok büyük bir isim. Siz neler düşünüyorsunuz, neler hissettiniz çalışırken beraber?
Ya biz hepimiz için Şenol Hoca bence muhteşem bir insan. Bir kere benim ilk deneyimim, o yüzden Seda zaten ilk başta yönetmen çok önemli, çok önemli demişti. Ben de anlamamıştım ilk etapta. Sete gelince anladım. Hakikaten yönetmen bir işin, bir projenin kahramanıdır bence. Tabii ki de oyunculuk vesaire, senaryo her şey çok önemli ama olayı sizlere sunan kişi hocadır. Biz bir kahramanla çalıştık ve ben bundan dolayı çok çok mutluyum.
Efendim başrolleri paylaştığınız bir projedesiniz. Özel hayatınızda da başrollerini paylaştınız aslında. Şenol Hoca'yla diyelim, öyle tatlı bir şekilde girmek istiyorum ben konuya. Neler söylemek istersiniz? Hiçbir zaman konuşmadınız çünkü bu konuyla ilgili. Yorumlarınızı alabiliriz. Cevaplamayabilirsiniz tabii ki de. Siz bilirsiniz.
Cevaplamayacağım.
Çok teşekkürler.
En son şimdi baktığımız zaman çok büyük bir oyuncu kadrosu.
Devam edelim.
En soldan
Evet ya. Herkes
Evet, baştan başlayalım.
masayı, evet, Rıza Bey'le aslında
Evet.
Rıza Bey, sizden başlayalım
Şampiyonlar
Merhaba.
istiyorsun.
Ya bakar mısın?
Gürgen Bey'leri görüyoruz.
Arkadaşlar hepimize söylüyor.
Böyle baksana Cemal Ünal en sonda.
Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro.
Evet ya.
Sıra sıra sizin de duygularınızı alalım.
Hangisi <laughs> Hangisi esas olan Rıza Bey?
Rıza Bey, sizden başlayalım.
Yani
Çok büyük kalabalık bir erkek kadrosu.
Benim rolüm basın toplantısından kısaydı.
<laughs>
Onlar çok güzel bir yolculukları vardı. Okuduğum senaryo da çok güzeldi. Sette de öyle görünüyorlardı. O yolculuğun birkaç durağına eşlik ettiğimiz için mutluyum ben.
Hayırlı olsun diyelim. Gürgen Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben de burada olduğum için çok mutluyum. Çok güzel, şıkır şıkır, böyle insanları eğlendiren, mutlu eden, keyifli bir romantik komedi yaptık. Bu harika bayanlarla, harika kadınlarla birçok erkek olarak buradayız. İnsanları mutlu etmek için varız. O yüzden bu projenin içinde olduğum için ben de mutluyum. Çok keyifli bir set yaşadım. Bu kadar.
Peki.
Varsa sorunuz alayım.
Teşekkür ediyoruz. Sıra sıra. Evet.
Ya biz çok
Buyurun.
Bu kadar iyi erkek oyuncularla birlikte.
Gerçekten yapımcı hiç kaçınmamış.
Herkesten de birer kelime almak istiyoruz aslında.
Evet, Ali var. Bir dakika, bir dakika.
Bestem Su Hanım'ı önce alalım. Evet.
Kadın dayanışması. Söyledikleri gibi çok güzel bir proje. Kızlar harika iş çıkarttılar.
Sen de.
Evet. İyi ki geldin. İyi ki varsınız. Evet, çok güzel çalıştık. Gerçekten çok güzel bir iş izleyeceksiniz. Hepimizin gülmeye ve böyle nefes almaya ihtiyacı olduğu bir dönem bence. Ve bu iş herkese nefes aldıracak. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağdan başlayalım. Ali var.
Evet, Ali Bey, Buyurun.
Bence de evet.
Zarif hanımefendiye ve buradaki üçüncü hanımefendiye eşlik edebildiğim için çok mutluyum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar da herkese de bakıyorum tek tek. Şahane erkekler. Merhabalar.
Çok güzel. Teşekkürler.
Çok keyifli bir çekim ortamıydı. Çok keyifliydi Hadise Hanım'la, Seda'yla, Serhat'la ve seninle beraber çalışamadık bu sefer. <laughs> Ama çok keyifliydi ve umarım bu keyif de ekran önüne çıkacak. Evet, teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler.
İsmail Bey.
Uzun çalıştı onlar. Biz çok kısa eşlik ettik ve onlarla çalışmaktan çok mutlu olduk. Beylerle çalışamadık ama hanımlarla çalıştığımız için mutluyum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Peki teşekkürler. Fırat Bey, sizi de alalım. Siz neler söyleyeceksiniz?
İyi akşamlar. Ben de tabii ki bu hikayenin bir parçası oldum ve çok mutluyum. Şenol abiyle ilk defa çalıştım ben de ve çok keyifliydi. Tabii ki Seda, Hadise, yani mükemmel geçti. Çok mutluyum gerçekten. Çok sağ olun. Umarım tabii ki bir emek verildi ve onu da seyirci karşısında şey olur. O yüzden çok sağ olun.
Peki teşekkürler.
Teşekkürler.
Özgün Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet ya, herkes
Özgün Bey.
Geliyor.
Herkes gelsin. Buyurun.
Özgün Bey.
Selam. Ben de yani evet. Evet, harika, güzel geçti. Set çok eğlenceli geçti. Herkese teşekkür ederim. Hep özgür adamların hikayelerini izledik. Burada da özgür kadınların hikayelerini izlediğimiz için çok mutluyum. Özgürlük.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yazcan Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Biraz farklılıklar, set ortamıyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Hadise Hanım sette şarkı söyledi mi mesela?
Öyle.
Esas şarkı.
Söylemediniz mi?
Vakti olmadı diyor bak Rıza.
Yapımcının şeyi yetmedi.
Ben de ilk gelmedim.
Çalıştık. Lütfen.
Buyurun.
Hayır.
Aa, ben de gelmedim. İş getirmedim.
Seti işe
Ben de bu ekipte olduğuma çok mutluyum. Ben de çok kısa bir rolle katkıda bulundum. Keyifli bir çalışmaydı. Yani inşallah çok güzel olur.
Sağ olun.
Cemal.
Cemal Bey.
Merhabalar.
Aa, dur.
Ben yokken ne yaptılar bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama Seda Hanım'la harika bir gün geçirme fırsatım oldu.
Hayır, bu şeref bana ait.
Gerçekten çok güzel, çok eğlenceli bir çekim günüydü. İlk defa çalışıyorum kendisiyle. Gerçekten çok da mutlu oldum. Çok da keyif aldım. Bu projenin bir parçası olmak da benim için bir şeref. Ellerine sağlık.
Süper. Teşekkürler. Ekim Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Dur oğlum.
İyi akşamlar. Valla biz bu işin küçük bir parçasıyız. Arkadaşlarla beraber.
Beni niye gösteriyorsun lan küçük?
Eyvah eyvah. Ama Seda ve Hadise inanılmaz bir ikili oldular. Enerjisi çok yüksek bir iş. Herkesin keyifle izleyeceğini düşünüyorum. İyi akşamlar.
Evet. Kaldı mı? Tam
Aytek var.
Evet.
Ben de çok kısa ama çok güzel bir çalışma süreci geçirdim. Çok yakın ve çok sevdiğim bir arkadaşımla sahne oynamak çok hoşuma gitti. Onun dışında da Özgün'ün de az önce dediği gibi böyle özgür kadınların hikayelerinin anlatıldığı bir şeyde yer almak benim için gurur verici. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.
olun. Çok teşekkürler o zaman.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Çok güzel, ışıklı bir proje oldu. Herkese iyi seyirler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet,
Seda Hanım, evet.
Böyle.
Set ortamından hiç konuşmadık. Çekimler nasıl geçti? Birçok büyük oyuncularla çalıştınız. Bu oyuncuların hepsi başrol oynamış oyuncular. Konuk oyuncu olarak geldiler.
Bizi kırmadıkları için biz onlara gerçekten herkesin gözü önünde çok çok büyük bir teşekkür borçluyuz. Bize eşlik ettikleri için. Şahane bir iş çıktı. Çok merak ediyoruz. İzlemedik. İzleyeceğiz sizinle birlikte. Setimiz de çok eğlenceli geçti ve su gibi aktı. Bakalım.
Evet, bakalım.
Aynen.
Peki Esas olan kim?
Hayırlısı olsun diyelim. Söylemedim.
İşte bu yüzden diziyi izlemek zorundasınız.
İşte bu yüzden izlemeniz
Peki.
Spoiler vermeyelim.
Evet.
Son olarak kıyafet tercihini de birlikte kullan. Aynı şey, elbise.
Evet. Aynı elbiseyi giymek istedik.
Spice.
Evet.
Aslında burada bir mesaj mı var?
Tek elbise mi?
Tek elbiseyi
Böldük.
Siyam ikizler abi.
Şöyle, biz iki kadın olarak birbirimizi sadece destekliyoruz. O yüzden de bu gece aynı elbiseyi giymek istedik.
Kim güzel, kim değil, böyle bir şey de olsun istemedik.
Evet. Evet, aynen.
Ben hiç sormayacaktım ama şimdi bu röportajdan sonra, çünkü editler hemen yapılacaktır.
Aynı elbiseyi.
İncir Ağacı röportajında İncir Ağacı değil mi?
İncir ağacı.
Zeytin ağacı.
Zeytin Ağacı galasında, Zeytin Ağacı galasında Tuğba Büyüküstün'ün mimikleri çok konuşulmuştu. Siz konuşurken de.
Bu konuyla alakalı bir şey söyleyecek misiniz?
Bu konuyla daha önce ilgili Birsen Hanım'a da röportaj vermiştim zaten.
Hiç konuşmadınız.
O sadece bizim arkadaşlığımızın orada bir yansımasıydı. Öyle oldu. Yanlış anlaşılmış olabilir ama biz birbirimizi sevmeye devam ediyoruz. Arkadaşız.
Ama en yakın arkadaşınız Hadise Hanım galiba.
Komşum kendisi.
Esas arkadaş.
Komşu kontenjanı var.
Peki.
Öyle yani.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Peki hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Esas olan hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Görüntü için görüntü alalım.
Masayı alırsak son bir detay alalım kameralar olarak. Hüseyin.
Alıyorum.
Çeker misin?